Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni Bırakma dizisinde heyecan dorukta. Arzu ölecek mi? Firuze ile Hakan yeni bir aşka yelken mi açıyor? Orhan Arzu'yu korkutmaya devam edecek mi? Arzu'ya yazık oldu, yalnız kaldı diyenler kanalıma abone olsun. Şimdi analize geçiyoruz. Firuze ve Hakan'ın ilk karşılaşmaları çok tatlıydı. Güzel bir aşk doğacak. İzleyiciye aşkın kokusu geçti. Didişmeleri çok güzeldi. Daha heyecanlı sahneler bizi bekleyecek. Daha çok karşılaşacaklar. Her karşılaşmada biraz daha yaklaş- yakınlaşacaklar. Gönül'le Yusuf artık bir adım atsınlar. Aşkları güzel ama çok uzadı. İzleyici sıkılmaya başladı. Meltem yine fitnelik peşinde. Ortalığı karıştırmaya niyetli. Yeni bir oyun çevirecek Arzu'ya. Diğer taraftan Müjgan İkbal'e hayatı dar etmeye devam edecek. Evde yaptığı her şeyden, attığı her adımdan İkbal Hanım rahatsız olacak. Ama hak ettin İkbal Hanım. Bunun böyle olacağı belliydi. Orhan'ın ayaklanması Arzu için yeni bir başlangıç olacak. Arzu merdivenden düştü. Bir süre hastanede kalacak. Bu da Orhan'ın Arzu'ya yakınlaşmasını sağlayacak. Fakat Arzu Orhan'dan çok korkacak. Şimdilik Meltem'in, Seher Hanım'ın ve Bora'nın planları işe yaramayacak. Yusuf'un zor anları Firuze'yi şirket yönetimine almaya zorlayacak. Gönül'ün dükkanı satması Yusuf'u çok üzecek. Fakat Gönül yapılması gerekeni yaptı. Daha önce yapmalıydın Gönülcüğüm. Sonuçta senin için kredi çekildi. Hakan'ın Gönül'ün müşterisi çıkması Firuze ve Hakan'ı daha çok karşılaştıracak. Yeni bir aşk doğacak. Bakalım nasıl bir aşk yaşanacak. Fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videolarımın devam edebilmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.